Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam tamına arkadaşlar 6 saat önce yaptığım soru cevap videosunu açıklayacağım demiştim. Ve bütün gelen soruları bakın burada açıklayacağım. Çok az soru gelmiş. Hemen cevaplıyorum. Evet. En büyük hayalin ne? Yok, ondan başlamak, onu en son söyleyeceğim. Yeni videolar ne zaman geliyor Semih Bey? Buradan herkese öpüyorum. Yeni videolar çok çok yakında gelecek. Çok kısıtlama aralarında gelecek. Merak etmeyin. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. İlk sorumuz böyleydi. Abim ders çalış demiş. Abi ben zaten hep ders çalışıyorum. Sen beni görmüyor. Kardeşim sürünüyor sürünüyor. Ben burada arkadaşlar 8.30'dan 1'e kadar ders çalışıyorum. Ya biz öyleyiz işte. Evet, nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın? Hatta çok iyiyim. En büyük hayalin ne? En büyük hayalim yani böyle çok büyük amaçla yani böyle ne bileyim yani çok şey yapmak değil yani. Hayalim arkadaşlar oyuncu olmak arkadaşlar. Böyle bir dizilere çıkmak mesela. Çünkü milletin beni tanımasını, böyle yolda çevirip bana abi bir fotoğraf çekilelim diyenleri ben çok seviyorum. Ünlü olmak istiyorum aslında yani. Herkesin karşısında ünlü olmak istiyorum. Beni yolda çevirsinler fotoğraf çekilelim diye. Hayalim bu benim. Yani çok fazla bir şey istemiyorum. YouTube'a ne zaman başladın, nasıl başladın? Ne kategori videolar çekiyorsun, nasıl devam edeceksin? YouTube'a arkadaşlar bir sene önce falan başladım. Bir sene olmuştur. Aynen bir sene. Ve Batuhan'la kullandığımız kanal var. Orada da çok güzel videolar çekiyoruz. Ona da abone olun. Semih Show'a da abone olun. Ben şu an Semih Show kanalına çekiyorum. YouTube'a başladım işte bir sene önce. Ne kategori videolar çekiyorum? Eğlence amaçlı. Nasıl devam edeceğim bundan sonra? Gene eğlence. Sizin istediğiniz tarzda videolar çekmeye devam edeceğim. Sizin beğendiğiniz, yani güzel beğendiğiniz videoları devam edeceğim arkadaşlar, çekeceğim. Arkadaşlar bir de demiş ki, evet bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz YouTube'u bırakacak mısın? YouTube'u bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü yani YouTube'da ben para kazanmak için değil, böyle dilenmek için değil, para için. Yani sosyal medyada dilenmek için değil. Ben sevdiğim işi yapmaya çalışıyorum. Dedim ya, ünlü olmak istiyorum ben. Hani ünlü olmak istiyorum dedim ya arkadaşlar demin. O için uğraşıyorum ben yani. Yani beni yolda çevirin amaçlı ben bir YouTube kanalı açtım. Öyle de devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Ben de bir yorum yazdım. Hadi sorun bakalım diye. Zaten videoyu izlemediyseniz gidin Instagram'da izleyin. Instagram'ımı da şimdi gösteririm. Arkadaşlar arada bir videoyu durduracağım. Şu ana kadar 4-5 soru kaldı. 3-4-5 soru kaldı. Bu video biraz uzun sürecek. Anlayanlar anladı. YouTube'da ne videoları çekiyor? Dedim ya, eğlence kategori. En sevdiğin renk ne? Bu YouTube'la alakalı değil ki. Niye sordunuz ki? Ama ben söyleyeyim, turuncu. Neden turuncu seviyorum arkadaşlar? Biz eski evde otururken ben daha küçüktüm böyle. Hep annemle babamla abimle markete giderken, bir yere giderken, dolaşmaya çıkarken hep bir ev vardı orada. Ev yıkılmış haldeydi ve kepçe vardı, dazör. O turuncu renkteydi ve ben onu çok seviyordum böyle. Ona binesim geliyordu, onu sevesim geliyordu. Yani o andan beri turuncuyu sevdim. Yani onun rengi de turuncuydu. Turuncuyu sevmem böyle alakalı. Ama bu videoyla alakalı değildi. Niye sorduğunuzu anlamadım. Belki merak edenler vardır. O yüzden sormuştum. Evet arkadaşlar. Biri de demiş ki ne zaman videoya gelecek? Dedim ya, videolar kısıtlama içinde gelecek. Yani çok yakın zamanda gelecek. Bu videoyu ya 15 dakika sonra, ya 5 dakika sonra, ya yarım saat sonra, ya bir gün sonra, ya da hiç izleyemeyeceksiniz. Bilmiyorum. Allah bilir. Onu bilen Allah bilir. Allah. Evet, son iki soru. Nasıl demiş, nasılsın demiş biri. İyiyim, sen nasılsın? Neden hep aynı soruları soruyorsunuz? Ben bunu anlamadım ya. Son soruda videolarında neden konuşamıyorsun? Ya benim dilim dönmüyor olabilir yani. Buna hiç kimse karışamaz arkadaşlar. Mesela biri der arkadaşlar yerine arkadaşlar der, bir şeyler der. Yani dili dönmeyebilir. Benim de dilim dönmüyor. Anladınız mı? Yani bu, sizin konuşmanıza hiç kimse bir şey diyemez yani. Dese bile onu uymayın yani. Ben bu kişiye uymuyorum arkadaşlar. Gerçekten de. Böyleydi sorular.
Bu arada Instagram hesabımı da size söyleyeyim. 6 saat 5 saat önce şu fotoğrafı paylaştım. Gidin bu fotoğrafı beğenin. Bakın kaç kişi beğenmiş. Birisi demiş ki iyi demiş. Sen nasılsın demiş. Ben de iyiyim kardeşim. Buradan sana da selamlar olsun. Arkadaşlar Semih, bir dakika. Instagram hesabımı söylüyorum. Semih Ozdemir 994. Ben böyle yaparken evet böyle. 88 takipçim var. Böyle. Gidin gönderdiğim şeylere de bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay. Aha arkadaşlar birisi daha yazmış. Bunu görmedim. Demiş ki korona ne zaman biter? İkinci dalga daha grip olur, aşı olalım mı? Eğitim sistemi bu şekil iyi mi? Okul açılsın mı? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Hangi meslek? Şimdi korona ne zaman biter onu ben bilemem. Onu Allah bilir. İki, aşı, grip olur mu? Aşı olalım mı yani? Grip daha hastalık olur mu? Aşı olalım mı? Onu ben bilemem. Onu da sizin keyfinize kalmış. Gerçekten de. O sizin keyfinize kalmış yani. İster olun ister olmayın ama benim açımdan olabilirsiniz. Olun. Dolandırıcılık falan var. Yani bana göre olmayın. Eğitim sistemi bu şekilde iyi mi? Okul açılsın mı? Bence okullar açılsın. Böyle öğrenciler yani çok ileriye gidemiyor. Sınavlardan düşük alıyor. Açılsın ama bu korona yüzünden açılmıyor. 3. Büyüyünce ne olmak istiyorum? Hangi meslek? Dedim ya ünlü olmak istiyorum. Böyle beni yolda çevirsinler. Böyle oyuncu olmak istiyorum yani daha doğrusu. Evet bu kadardı. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.